Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Benim bisiklet nasıl?
Güzel.
Bak şu arkadaki bisiklet var ya. Devran'ındı. Onu artık ben kullanacağım. Şunları var ya, çantanın içine koysana.
Ben açabilir miyim çantamı?
Senin çantan boştu. Bu çanta ne için biliyor musun? Bak telefon koymak için.
Sen telefon...
Telefon, cüzdan, para, artık ne varsa.
Sen...
Suluğu var burada ama su yok. Çünkü bir tane vardı, o suluk olmadı. Senin çantan burada, içine su koymuşsun.
Şey diyeceğim, ben bunu çıkartmak istiyorum. Onur...
Onu Onur'a ver.
Tamam, Onur istiyorum.
Çantanın içine koysun.
Ya eşyaları yerleştireceğim de koyayım. Kapat.
Tamam, senin eşyan var mı? Ben koyayım.
Yok, ben telefonu vereceğim sana. Çünkü aşağı gideceğiz biz. Okulun orada bisiklete bineceğiz.
Evet.
Hatta gidelim. Herkes eline alsın bisikleti. Rampa var. Rampada kullanmayalım, tamam mı?
Evet, rampada düşebiliriz.
Rampadan indik. Bak şu rampadan var ya, elimizde getirdik. Şimdi okulun oraya gideceğiz, bisiklete bineceğiz, tamam mı? Hatta sahile doğru mu gitsek, ne yapsak?
Ve top yok.
Okullara doğru gidelim ben.
Tamam, sen bisikletini al o zaman.
Tamam, sen de kendinkini al.
Evet, şimdi okulların oraya doğru gideceğiz, bisiklete bineceğiz, tamam. Kenardan gidiyoruz Onur.
İlk defa arkadaşlar o kadar uzaklaştık. Okulları geçtik ve üstüne şimdi kursları geçtik.
Bayağı uzak oldu. Bak Onur nereye gitti. Evden bayağı uzaklaştık. Güzel tur yapıyoruz değil mi? Üçümüz birlikte. Rüzgar da var. Eğlenceli oluyor. Doğa gezintisi yaptık böyle.
Evet.
Bakın ormanlar var şuraya doğru. Ama şöyle devam edeceğiz Devran. Gidelim mi? Devran, Onur bizi neden beklemiyor? Düşecek miydin? Tekerle gidiyorsun. Kenardan araba geliyor, kenardan. Çarpışacağız bak, çarpışacağız. Kenardan motor gelirmiş de. Sen hiç kurallara uymuyorsun ama.
Ben dönüyorum ya.
Dönüyorsun, kurallara uymuyorsun.
Aa bak bak ne var orada. Bahçeye dalsak mı?
Bahçeye mi dalacağız? Hayır. Başkasının bahçesine giremeyiz.
Bir tane şey yap.
Hayır hayır, yasak.
Aa.
Haram haram. Hem o olmamış.
O ne?
Başkasından izin almadığımız şeyi yiyemeyiz. Takıldı mı oraya? Hadi beni takip et. Köpek var, geçemiyoruz ha.
Daha gitmeyelim zaten, yukarıya çıkmıyor.
Korktuk. Çıkmayalım mı yukarı? Bu kadar yeter mi? Dönelim yavaş yavaş.
O tekerlekler şey oldu.
Bak köpek bize saldırmadan dönelim.
Olur tehlikeye atıyor kendini.
Onur frenle aşağı in yavaş yavaş, frenle. Fren. Heh, o şekilde fren.
Lan bak lan.
Frenle birlikte. Hadi iniyoruz.
Niye?
Lan.
Niye ki?
Devam. Aşağı.
Kediye baksana renklerine.
Aşağı iniyor. O da köpeği görmedi, geliyor şimdi. Hadi in. Yavaş, frenle birlikte iniyoruz, tamam mı? Köpek mi geliyor?
Yürüyerek geliyorlar.
Yemin et.
Yemin ederim.
Bak yalan söylemiyorum.
Onur bizi bekle Onur. Bende kamera var, bakamıyorum. Geliyor mu?
Köpek hala geliyor.
Gerçekten mi?
Ama bizi bırak.
Tamam hadi gel. Onur bizi bekler misin? Fren yap Onur, fren. Bu çocuk beni hiç dinlemiyor ya. Onur. Devran nerede kaldın, gel. Köpek ısıracak bak seni.
Bir yapınca çok hızlı gidemediğim için.
Yavaş frenle frenle frenle.
Bir de, bir de çok hızlı gidince tekerlek dönmemiyor.
Fren önemli.
Dönmüyor.
Tamam yavaş düzledik şimdi, geldik. Onur. Bir şey söyleyeceğim, bekle.
Abi. Ayağıma.
Bu bisikleti böyle koymayacağını biliyorsun değil mi? Ayağı var bunun.
Evet.
Tut bisikletini.
Şey, sadece.
Bir dahaki tur yapacağız biz. Ama o turda sen gelmeyeceksin.
Niye?
Sen bizi beklemiyorsun. Ben tam kaç defa, yedi sekiz defa, on defa Onur, Onur, Onur dedim. Hep bağırdım. Biz o Devran'la birlikte gidiyoruz. Sen nerede gidiyorsun biliyor musun? O evin oradasın mesela.
Ama siz çok yavaş gidiyorsunuz.
Biz yavaş gidiyoruz. Tadını çıkarıyoruz biz. Hadi bakalım devam ediyoruz.
Tesleri oynarken misline taktı.
Zinciri mi attı? Tamam ben yapacağım. Bana bak. Bir şey söyleyeceğim sana bir daha. Üçte gideceksin, tamam mı? Sen vitesleriyle çok oynuyorsun. Bir de bu bisikleti bu şekilde koymayacaksın. Bak şu şekilde koyacaksın. Ben yaptım ya. Ayağı var onun, ayağı.
Ay ya.
Elinle değil, ayağınla yapacaksın onu. Heh, bak durdu. Oldu mu böyle?
Oldu.
Ne oldu? Zincir gitti.
Zinciri.
iki, ikide üçte kullan olur mu bisikletini?
Daha olur.
Nur'un vitesini ayarladım.
Evet.
üçte gideceksin, tamam. üçü bozmak yok. Nereye gidiyoruz?
Evet.
Eve mi?
Ama çantayı çok beğendim.
Çantayı ben de beğendim. Bisiklet aldığımda ben de o çantadan alacağım.
Buraya, buraya şöyle
Bak Onur yine gitti. Sözünü kestim. Bak Onur yine gitti. Nereye gidiyor?
bizim okula gidiyor.
Arkasından gitsene sen de onun.
Çok o bilirdi.
Tamam.
Bir şey diyebilir miyim? Ben bu su matarasını aldım da çok susadım.
Ha, su iç.
Su içeceğim.
O matara ona büyük galiba ama olsun.
Ha, büyük değil, tam oluyor.
Evet, su içmedik hiç. Bayağı gezdik ama.
Evet, sen de istiyor musun?
Kesinti aldım ben gezmelerden. Ama güzeldi. Bir tane köpek çıkmıştı karşımıza. Ondan tırstık, geri döndük. Şimdi biz Adliye ve Migros'un oraya gidecektik. Vazgeçtik bisiklet gezi, gezimizde. Devran'la Onur kendi okulları var şurada. Orada biraz tur atacaklar. Gelecekler arkadaşlar. Sonra biraz daha bu okul bahçesinde süreceğiz. Ve turumuzu burada bitirmiş olacağız. Ben de su içeceğim. Onur'un da suyu var. Çantasına koymuştu.
Ben getirdim.
Çantamız çok güzel. Suluk da çok güzel. Bisiklet de çok güzel. Çok beğendim.
Bir şey değil mi? Ben onun çantasını daha çok beğendim. Şöyle desenli ya.
Aynı değil mi?
Çok desenli onunki, benimki deseni yok.
O kart var onun içinde. Sende de vardı. Çıkarttık biz onu.
Ha tamam. Onur kartını çıkartacak mısın?
Kartını çıkarırsan sen mi istiyorsun?
Evet.
Kartlığı aldı. Bakayım kartı. Şöyle bir kartlık suluğunu vereyim. Su matarasını koyduk, suyu içtik.
Evet.
Devran'ın eski bisikletini hatırlayanlar. Arkadaşlar bununla çok videolar çektik. Çok videolar çektik. Bunu süslemeler yaptık. Bisikleti tamire götürdük. Lastiği patladı, tekeri patladı. Bu bisiklet bizim çok işimizi gördü. Bu bisikleti de Devran'a dedesi hediye etmişti doğum gününde. İki sene önce değil mi?
Hangisi?
Büyük dedem var ya, o bisikleti sana hediye etmişti, hatırladın mı?
Evet. Evet, ben okul arkadaşıma gitmiştim. Ondan gelmiştim. Siz bana şöyle demiştiniz. Sana bir sürprizim var demiştiniz. Ben de arabayla gidiyorduk. Bana bisiklet almıştınız o sürprizde de.
Evet, deden almıştı da Onur gitti. Onur bugün var ya bisikleti aldık.
Ben gideyim mi?
Onur daha tutan yok. Şey, kendi okulunuza gidin, biraz orada da kullanın, tamam.
Evet, okullar bölgesi mi diyecek?
Okullar bölgesi. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için
Teşekkür ederiz. Hoşça kalın.